İktidar kanadından da yapılan zamlar var. Bunu kabul etmek gerekiyor. Bunların sebebini biliyorsun, hayat pahalı.
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Evet şu an bunlar hep dış güçler. İktidar zam yapılıyorsa dış güçler yüzünden yapılıyor. İktidarımızın bir suçu yok ya. Dış güçler yaptırıyor iktidara.
Niye?
Dış güçler yaptırıyor işte zamları.
Ne yapıyor dış güçler?
Dış güçler baskı yapıyor. Mesela derin devlet vardır. Derin devlet baskı yapar. Der ki yapın der. Bunlar da yapar. Çünkü derin devlet.
Hangi dış güçler?
Görünmeyen var ya, görünmeyen taraflar. Nasıl ya?
Ne dış gücü lan?
Dış güçler.
Üretmeden düşer mi şeyler zamlar?
İzin vermiyor abi.
Kim izin vermiyor? Sen üret.
Dış güçler izin vermiyor. O görünmeyen derin devlet var ya.
Senin dış gücünün ya Allah belanızı versin.
Vallahi.
Sizin gibi şerefsizler yüzünden biz bu haldeyiz. Emekli 2500 lira alıyor lan. Ev kirası veriyor. Sen gibi konuşanları duyunca gırtlağını sıkıveresin geliyor.
Emekli mi? Tamam da abi şimdi.
Ben şimdi görüş beyan
Mesela bu abinin görüşünü almayalım boş ver. Ya abi bu abi bir şey bilmiyor. Dış güçler var. Derin devlet yönetiyor.
AK Parti iktidarı neden var o zaman?
AK Parti iktidarı mı? AK Parti iktidarı vardı. AK Parti iktidarı olduğunda baskı yapılıyor mesela. Zorla baskı yaptırıyor tabii ya.
Kim yapıyor baskıyı?
Baskıyı derin devlet yapıyor. CHP gelse CHP de yaparlar. HDP gelse HDP de yaparlar. Bu dış güçler çok güçlü. Sistemi kurmuşlar bunlar.
Dış güçler hep bizle oynayacak diyorsun.
Sistem dış güçler her zaman oynayacak. Bu dış güçler ne yapar biliyor musunuz? Asgari ücreti bunlar belirler. Ondan sonra A101 BİM şoku bunlar açarlar. Bu A101 şoka bizi muhtaç ederler. BİM'e muhtaç ederler. Bunlar hep dış güçlerin marketleridir. Bu market zincirleri var ya A101 şok, BİM. Bunlar hep dış güçlerin oyunudur.
Ne alakası var dış güçlere canım?
İşte kendi marketlerini bize şey yapıyorlar. Yediriyor pişiriyorlar.
BİM he?
BİM evet kendi marketleridir bunlar.
Herkes sana kızıyor, gördün mü?
Ya herkes bana kızıyor da arkadaş ben doğru söylüyor 9 günden kovarlar.
Ha, o yüzden kızıyorlar.
Tabii.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.